Seda Hanım? Hiç ben öyle dışlandığımı, hiç öyle bir pozisyon gördünüz mü hiç?
Ben ilk geldiğinizde öyle görmüyorum. Sonradan böyle oldu iyicene.
Ben şu an onu gözlüyor ki o anası benim ayağıma gelsin, bana kapansın, bana yalvarsın. Onu bekliyor, onu.
Ya niye yalvaracaksın? Niye kapanacaksın?
Onu bekliyor, benim oğlum da onu bana yaptırmaya çalışıyor.
Niye öyle bir... Ya benim sana bununla ilgili bir talebim mi oldu?
Evet.
Böyle bir şey mi söyledim?
Yapmaya çalışıyorsun.
Ne, ne yaparak bunu yapmaya çalışıyorum ben?
Nergiz'e sen, sen, sen diyorsun sen. Ben soruyorum diyor ya ben arkamdan ara. Ya ben ne konuştum sana çıkarsın. Kim konuşuyorsa getirsin. Desin sen bunu konuş filanca adama şunu konuşuyormuşsun.
Kime ne
Ya tek
Desin bakalım ya.
söylüyorsan geldiklerini
tek isim vermeme gerek yok.
Çıkarsın.
Otelde
söylüyorlar.
O, o zaman ya.
kalanların hepsi de söylüyor. Bu kadar basit ya.
Ha, sizin de ne yaptığınız belli.
Benim yüzüme söylüyor. Ona da değil, bana da söylüyorlar yani.
Sabaha kadar ne senin şiddet gördüğünü de söylüyorlar. Mesela tutmuşlar, o da geldi kulağıma.
Kim atacakmış?
Söyle.
Turgay mı?
Evet. Evet. Dün
Olmaz.
bunalıma girmiş.
Dün değil.
Olmaz Turgay.
He, dün akşam.
Dün değil. Ondan önce bir şey olmadı.
E, yemin ediyorum var. Zayıf olmadığımı o zaman göreceksin.
Sen dilini toplamadın. Sen dilini toplamasan oğlun olacağı o.
Ben şu an oğlumu canlı veriyorum. Eğer o çocuğumun başına bir şey gelsin.
Hmm. Oğlunu.
He.
Sen sözde öldürüyorsun ya
O
Senin o
oğlunu.
sözde
sivri dilin
He?
ama bak dediğin gibi sözde.
öldürüyor. Sivri dilin.
He?
Sözde.
O senin sivri dilin
Ya
Sen istemediğin için mi
öldürüyor. Sen ne yaptıysan.
şöyle bak
böyle yapıyor?
İstemek zorunda değilim. Al ben sana dün dedim.
orada
Aha koca aha sen. Ben çekiliyorum aranızda dedim.
orada bak orada bir şey söyledin.
Çekileceğim. Çekiliyorum zaten.
Bak kendin ne güzel kend, kendin ne güzel ifade ediyorsun.
Tamam. Kes.
Benle konuşurken de kes mes diye konuşma.
Kes.
Bak ben seninle ne kadar düzgün konuşuyorum.
Yalan konuşma. Sen yalancısın artık. Benim gözümde yalancısın. Ben sana daha
İnsan
Sen doğru
bundan sonra, bu saatten sonra
karşısındakini hep,
söylüyorsun ya.
sana inanmayacağım.
insan karşısındakini hep kendisi gibi bilirmiş ya.
Sen çok doğru söylüyorsun.
Ha, aynen. Dün de ben ona aynısını dedim işte.
Ben hiçbir zaman yaptığım hiçbir yaptığım hatalara rağmen dedim ki ben bunları yaptım dedim.
Tabii tabii.
Hiçbir zaman inkar etmedim. Yalancısın diyorsun.
Peki ben baştan beri oğlum ben bu kadını istemiyorum dedim. Olmaz dedim. Israrla sen bunu getirdin soktun. Ben baştan gördüm bunu. Bunu
Tamam istemiyorum.
Aa.
evet istemiyorum dedi. Komşumun önünde.
Aa Turgay.
Hale baştan beri bu kadını ben istemiyorum dedim ya.
Yok yok yok.
Onu mu söylettireceksin bana ya?
Bu, bu, bu böyle evlilik olmaz. Böyle olmaz.
Ben bunun yüzünden kötü laf işiteceğim.
Olmaz.
Ben burada yaptığın gibi
İftira atmışsındır benim üstümden bir şeyler söylemişsin.
Ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
istemiyorum dedim.
Olmaz.
Sorunlu olur dedim. Dediğim bu.
He?
Sorunlu.
Sen öyle demişsin.
Sorunlu olur dedim.
Sen öyle demişsin.
Kime, kime dediyse getirecek.
Herkes kime demiş?
Turgay'a demiş.
Bana dedi.
Kaldıramayınca öyle yapmış.
Turgay dedin.
Hayır, neden tartıştınız dedi.
Yalan konuşuyor.
Ben de anlattım.
Onun söylediği bana kelimeyi niye
Oğlum
Ya
yutuyorsun?
annenle
hepsini söyledim mi doğru?
E? Madem öyle beni söyle. İşte zaten var ya, be, söz, sorun benim oğlum. Sorun, oğlum dengeleyemiyor.
annenle konuştuğunu karına söylemeyeceksin, karınla konuştuğunu annene söylemeyeceksin.
Senin
Çünkü kendini dengeleyemiyor ki bizi dengeliyor.
Bu kadar kolay. Söylemeyin, dinleyin. Anneniz ne derse desin dinleyin ama girip de bu tarafa söylemeyin. Sonra siz iyi oluyorsunuz.
Yo ben onunla hiçbir araya gelip konuşmadım ki. Yalan, o da yalan konuşuyor işte. Konuşmadı.
Öbür gelinle böyle davranmıyor dedin. Diğer gelinden bir röportaj geldi. Tuğra konuştu. İzleyelim.
Nergis, kanalda benim adımı sürekli anıp duruyorsun. on senelik geline ne yaptı, on senelik geline. Seni ben ilgilendirmiyorum. Benim aile sorunlarım seni hiç ilgilendirmiyor. Benim kimseyle, kayınvalidemle de derdim yok. Sürekli o sizin yuvanızı yıkıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor gibi cümleler kuruyorsun. Benim sorunum eşimleydi. Ben sorunumu hallettim. Yuvamı kuruyorum. on dört milyara ev bakıyorsun ya. Benim yaptırdığım evi bir gör önce. Yaptırıyorum hala da. Senin gibi oralarda oturup da beklemiyorum hiçbir şey için. Yuvam için kendim çabalıyorum. Orada oturup yuva için çabalanmaz. Beğenmediğin o üç kuruşluk ev var ya, o kadar güzel oluyor ki. Yarın öbür gün dönmek için çok çabalarsın ama öyle bir kapı bulamazsın.
İşte Nergiz'in elti adayı Tuğra'nın yerleşeceği paylaşılamayan o evde son durum. Tuğra, kaynanası Tamam Hanım'ı savunup Nergiz ve Turgay'ı eleştirdi.
Bir dilini tutmayı öğrensene sen bir önce. Bir konuşmayı öğren, bir saygıyı öğren, bir terbiyeyi, edebi öğren. Ondan sonra kalk benimle konuş. Benimle konuşamazsın sen. Sürekli kayınvalideme hakaretler, çok kötü kelimeler. Ya nasıl yakıştırabiliyorsun sen kendine? Sen de bir annesin. Senin de bir oğlun var. Yarın öbür gün senin oğlun büyüdüğü zaman, evlendiği zaman eşi tarafından sana böyle davranırsa hoşuna gider miydi? İste ya da isteme. Kimse kimseyi istemek, sevmek zorunda değil. Ama saygı duymak zorundasın. Artık yeter, benim konumu geçirme ya. Ki bir daha benim konum geçerse bu sefer bu kadar sessiz ve sakin durmam. Benim de ağzımı açtırmayın. Hani sen kendin diyorsun ya, ağzımı açtırma, ağzımı açtırma, ağzımı. Benim de ağzımı açarsan ben hiç susmam bu sefer Nergis. Turgay, sürekli susuyorsun. Yani abimsin, saygı duyuyorum. Ama e, annen Nergiz'e bir şey söylediği zaman karşı çıkabiliyorsun. Nergiz üstüne gittiği zaman neden susuyorsun? Her şeyde tek taraflı olma ya. Biraz da anneni düşün, aileni düşün. Neden sürekli susuyorsun? Ne korkun var? Neyden çekiniyorsun? Ya biraz konuş ya. Çok biliyorsun ya her şeyi. Zamanında Turhan'a söylüyordun. Tuğra gibi eşim olsa işte iki dakikada boşardım. Benim hiçbir şeyim yok. Merak etme. Kimseye bir saygısızlığım da olmadı bu zamana kadar. Kimseye çemkirmemişimdir de. Benim kayınvalidem de orada yalnız değil. Sürekli annen hatalı, sürekli annen suçlu. Annen suçlu bile olsa o senin annen. Hakaret ettirmeye, üstüne gitmeye gibi hakkınız yok sizin.
Ne diyorsun Turgay?
Ya konuştuklarının çoğu gerçeği yansıtmıyor. O şu an böyle konuşmak zorunda hissediyor kendini. Çünkü hiç hesapta olmadığı eve geldi zaten. Bir şekilde kendini iyi göstermek zorunda. Bunun için de ya zaten bizi kötüleyerek e, şey yapıyor. Arayı bulmaya çalışıyor. Onun
Nergis Elti'nin konuşmalarına ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum. Ben muhatap olmak istemiyorum bundan sonra. Ne ailesiyle ne annesiyle. Beni istemeyen ben de istemem. Konuşmak bile istemiyorum. Konuşsun dursunlar. Ben ke-
Baştan da mı seni istemedi Tuğra? En başından da mı Tuğra seni istemedi? En başında.
en başından ben hiçbir zaman muhatap da olmadım ki.
ya bize karşı öyle bir şey olmadı. Hani belki istemese bile bir- ya tanıştırmak için
Keşke bir araya getirseydin. Belki seni daha iyi anlardı.
Sadece yılbaşında beraber olduk, görüştük.
getirdim.
O, o günü çay su içtik sadece. Diyor ki saygısızlık yapmadım diyor da.
Yok bir
Ama o yılbaşında da bir, bir aralarında tartışma oldu. Ama ben de o, o günü kaynanamla nasıl davrandığını ben de duydum. Ben burada söylemek istemiyorum yani. O kendi yaptık davranışlarını ben de biliyorum. Nasıl davrandı? Kaynanam nasıl davrandı, o nasıl davrandı? Ben iyi biliyorum. Yani kaynanam ona nasıl yalvardı, o ona karşı nasıl davrandı? E, oğlu karıma bir şey dedin diye oğlu konuşmadı bile anasıyla.
Sen de nasıl oğulların var?
Yalan konuşuyor.
Oturuyor, konuşuyor, konuşuyorlar. Sanki taraftar. Sebep ben burada yabancıyım ya, onun için.
Yok. Ben Tuğra'yla bak o kadar e, biz e, şey etsek de hiç küsü, küsü de tutmaz gelir mesela hata anne ben hatalıydım sinirli özür dilerim der.
Hepsini açıklamak zorunda bırakma beni.
Gelir bak özür dilemesini bilir. Bir adım öne gelmesini bilir.
Her şey tekme tek söylemem mi
Turgay,
O yapmaz.
lazım burada?
O ancak kendilerine haklı duruma çekiyor.
Ağzını açmam, açma, açtırmasın benim diye.
Ee,
Benim ne suçumu açacakmış ki? Hadi açsın bakalım ağzını.
anladım.
Ne yapabilecekmiş ki?
Senin suçun ağız sivri dillerin işte.
Ben kendime güveniyorum. Ben kimsenin yanında suçlu da değilim.
Herkes kendine güveniyor.
Dilim kısa da değil. Allah'a şükür herkesin yanında ben rahat rahat konuşabilirim.
İyi konuş. O, o, o konuşma sana nereye götürür?
Ağzını açsın bakalım ne yapabilecekmiş. Elinden gelenlerin ardında koymasın.
ne olacak böyle?
Vallahi bir, bir şey olduğu yok. Madem ben dedi, ben diye bir şey aralarında zaten olmayacak. Ailem hiç olmayacak zaten. Tek başına mücadele ediyorsun, ikisi bir resim. Göreceğim, sevgi mi galip gelecek? Gerçekten annenin dediğim olacak. İleri dönemlerde görürüz.
Onu zaman gösterecek.
Zaman gösterecek ama o zaman zaten şurada seyircilere diyorum, belki
Kimse yarın ne olacağını kimse bilmiyor.
Sadece
biz birbirimize tartışıyoruz, yeri geldi mi izliyoruz ya. Ben diyorum bu muyum diyorum, yeri geldi mi. Kendimi tanıyamıyorum. Tamam öfkeyle sinirine.
Ama burada seyircilerin gözünden hiçbir şey kaçmıyor.
Kesinlikle.
Dün mesela otelin önünde, geçen gün otelin önünde buna dedi saygısız değil. Sana yürüdü kadın. Her hiçbir seyircimin gözünün önünden bir şey kaçmaz.
Kaçmaz tabii. Dikkatli
Tabii ki
Bunu iyi bilsin.
izliyorlar.
saygısız
Öyle demeyin. Bunun
Onu
yapan kızlar da
saygının,
etmedim.
var. Niye
saygının
Şahsına ait konuş.
bu burada burada yok mu saygısız gelinler mesela?
işte şey
Bak
Ha?
yapmayın, ayrıştırmayın.
saygısız gelinler yok mu deyince kendini ifade ediyor.
O ayrıştıran kendisi niye böyle yapıyorlar?
Demek ki saygısızlığını ifade ediyor işte.
Kendi kızları da öyle gel. Sen hiç karışma Nurgül.
Yani bu, bu senin tercihin. Yabancıyı bir Türk gelini, Türk kadınlarına laf söylüyorsun ya.
Sen hiç, sen kendi sorunlarına cevap ver Nurgül. Sana hiçbir söyleme.
Sen de Türksün. Sen de Türkmensin yani. Yaptığın çok yanlış.
Yabancı yabancı diyorlar.
Buraya gelmişsin yabancı, buraya gelmişsin, bu senin tercihin. Ben Türkmenistan'a gidiyor muyum? Gitmiyorum. İstemiyorsan gelmeyebilirdin.
Sen karışma diyorum Nurgül.
Geliyorsan da canım benim. Ben karışırım. Hiç kimse kusura bakmasın.
Saygısız. Ben onlara söylüyorum.
Bilir de ayrımcılık yapma yani.
Ya
Sen niye kendine
Ben
saygısızlığın, bir dakika şu mevzudan
çekiyorsun?
saygısızlığın
çıkın. Sa aynen saygısızlığın dini, dili, ırkı tartışılmaz. Saygısızlık, saygısızlıktır. Bu yaptığın doğru mu Nergis? Doğru değil. Ne olursa olsun biraz önce söylediğim lafın arkasındayım. Senin karşında kayınvaliden var. Fakat Nergis'e kızmıyorum. Senin oğlunda kabahat. Bitti.
Babası da öyle dedi zaten.
Tamam hanım.
Kimseye bahane bulma dedi.
Sen Nergis'e hiç bahane bulma.
Senin oğlun zaten dedi.
Boşuna kızla tartışıp kavga edip kendini üzüp duruyorsun.
Bana. Dedi, babası da aynısını söyledi. Kimseye ben suç bulmuyorum. Suçu ben oğlumda buluyorum dedi.
Senin oğlun hatalı. Kusura bakmayacaksın.
O duruma dedi
Beni
Senin oğlun bu
senin oğlun getiriyor.
beni bu duruma
raddeye getirmeyecek.
Senin, sen dedi daha çocuğum çocuğum orada dedi debellendi. Bana. Vallahi.
Çok çirkin, çok çirkin.
Ne yalan söylüyorsun ya?
Yok Ayşe sen dur, kurban olayım. Dur. Heh.
ya zaten Nergiz olmasa da beni tam anlamıyla kabullenmiş birileri değil ki kendileri. Benim norm
Sen ne diyeceksin Ayşe? Sen de saygısızsın kayınvalidene.
Ali de hani orta yolu bulamıyor. Mesela annesi bana bir şey dediği zaman demiyor ki o benim eşim, çocuklarımın annesi diye şey yapamıyor.
Sen buluyor musun orta yolu?
Ya ben
Sen kaynanana saygılı mısın?
ben abla hani ilk başta o başlatıyor zaten tartışmayı. Ya Ali diyemiyor ki o benim eşim, çocuklarımın annesi diye. Ama ben annesine dediğim zaman Ali bana şey yapıyor.
Onu ben büyüttüm.
Yani bana suç buluyor.
Sen, sana saygı göster, bana gösterecek saygıyı.
Yani orta yolu bulamıyor.
Demeyeceksin işte. Annesine laf söylemeyeceksin. Kendi annene de laf söylettirmeyeceksin.
Ya abla
Ne kendi annenize laf söylettirin. Şu ailelerinizi bir karıştırmayın ya. Ne biçimsiniz ya?
Seda Hanım ya benim o benim oğlum bir sefer ona ona senin anan şu, senin baban şu demiş değil. Ama bu anan şu, bacın kardeşin bu, gelininiz bu.
Bu katıyor ara. Benim oğlum bir sefer senin annen baban şu demiş değildi. Sor dedi mi? Yok, bu karıştırıyor bizi.
Yok, ses kaydı var abla.
Peki dur. İyice işi sarpa sardırtıyorum. Bekle. Tamam hanım. Şu anda kararın ne senin? Karışmayacağım, ne halleri varsa görsün mü diyorsun?
Aynen öyle, geriden izleyeceğim.
Ee, eşin de mi böyle düşünüyor?
Karışmıyorum. Eşim de aynı. Eşim bana dün dün söyledi, karışma dedi.
Bırak ne halleri varsa görsün.
Ben bütün suçu oğlunda buluyorum dedi. Onu da duruma getiren senin oğlundur dedi. Yani.
Ama senin biraz önce söylediklerin e, benim hem bir kadın olarak hem bir anne olarak kafama takıldı. Dedin ki Nergis'e benim oğlumun başına bir şey gelirse sorumlusu sensin.
Yine diyorum. Evet. Evet, benim oğlum çok hassas bir çocuktur aslında. Aslında ailesinin içinde canı gidiyor ama zorlayan o. Dengeyi kuramadığı için o da kendi kendini yiyor. Ama gözlüyor ki oğlum da hep anam gelsin, hep anam gelsin. Ben şu an gideyim, Nergiz'in saçını okşayayım. Gel kızım tamam deyim. Yemin ediyorum pamuk şeker olur. Benden bekliyor. Ama ben de şunu diyorum, ben ona da diyorum. Kızım her zaman ben seni pişotlamayla mı geçineceğim? Olur ya bir oda bir yerine dokunurum. Ama sen kalkıp bir yerine dokunduğun zaman yahut da bir şey ağzımızdan çıktığı zaman sen bu canavarlığını sürekli sürekli yapacak mısın?
Peki e, sen bir adım atsan,
Ben atmam. O olaydan sonra sonra kesinlikle bu kadını istemem. Daha kapımdan değil, çocuklarımla bile bir araya getirmek istemem.
Umurumda.
Ha oğlum da mutlu olacak sonuna olsun ama bizsiz olacak.
İster istemez, ister istemez ondan sonra.
Ailesini bir tarafa yitecek, önüne bakacak, o zaman onun mutluluğunun peşine gidecek.
Turgay sen aileni silebilecek misin?
Sil, sildi zaten o.
Ben ailemi silmiş olmuyorum bu durumda. Beni silen onlar oluyor abla.
Sildi zaten o.
Ben silmiyorum ki.
Ben silmiyorum ailemi diyor çocuk.
Hayır sildi bile. O davranışları onu sildi gösteriyor.
Yani beni silen onlar oluyor. Bana bu şekilde şart koşmaları çok saçma yani.
O desin döksün, o boş konuşuyor.
Sen eğer onunla evlenirsen işte biz senin yanında yokuz. Yani benim sevdiğim insanın arkasında durmuyorlar.
Ya Seda Hanım,
Ya az önce bak diyorum ya Seda abla kendi ağzıyla söylüyor. Ben diyor Nergiz'le iyiyken diyor Turgay'la Nergiz'in arasında diyor hiç problem yoktu diyor. İyi geçiniyorlardı diyor. Ben diyor elimi çektim diyor, onlar diyor kavga etmeye başladı diyor.
evet yine diyorum. Demek ki neymiş? Demek ki ben dengeliyormuşum.
Aslında anlaşabilseniz benim Nergiz'le aramda hiçbir problem olmadığını söylüyorsun.
Sen dengeleyememişim bak. Senin dengeleyemediğini ben dengelemişim bak.
E peki yine dengelemeye çalışsan?
Senin üstüne gitsen. Dengelemem daha. O ağzından çıkan şey ki bugün söyledi.
Al.
Kendi yüzünü bana gösterdi. Ben daha çekemem. Ben nereye kadar onu piş piş yapayım ya? Anası yapmamış. Öbürleri yapmamış. Ben niye yapayım?
Ya anası deyip durma ya.
Eski kocası yapmamış. Ben niye ben çekeyim bunu sürekli ya?
Anası deyip durma, benim anamı değdirme.
Allah'ım ya. Geçin dedi kızım.
Tamam Nail, sakin ol.
Ne sakin ol.
Haddini bil dedi benim yanımda. Haddini bil dedi kızım.
Geç sakin ol.
Kaynananla iyi geçin dedi buna. Sesini kısalt dedi, sorsun.
Anan anan, anan yapmadı.
Anam bile memnun de senin bu yaptığın dik kafalılığından.
Anan yaptığın sen çocuklarına sen yapmamışsındır.
He. Seni ana sana yap.
Anam,
Seni ana, seni ana yap.
anan anan deyip durma bana.
Vermiş.
Sen ne işin var?
E çocuğunu bıraktırmış da.
Seni ilgilendirmez o.
Anan kuraydı çocuğun o zaman. Dengeleydi o zaman senin iyi bir anan varsa. Niye çıkmadı o zaman?
Ben övey babam gibi kendim çıktım.
Niye arkanda değiller o zaman? He?
Kendim çıktım. Övey babanın evde yaşamamak için çıktım.
He, tabi tabi.
Sana ne?
E olsa demek ki anan da onu bırakıp da
Benim ailem sorunlarım sana.
demek ki acısıyla tatlısıyla bak otuz beş otuz altı senemi devirmişim ama bir sizin gibi böyle olmamışım.
Ben otuz yaşıma kadar ben evimden bile, kapımdan bile çıkmamışım.
He, konuşuyorsun.
Tamam mı? Sen ben ailem sorunlarını ben burada sana açıklamak zorunda değilim.
Sendeki anandaki kocalı olmuş işte.
Çıksam otuz yaşından sonra, kendi günümü görmek mecbur olduktan sonra çıkmışımdır.
Gör.
Benim de bir anayım, bir oğlum var. Onu bakmak zorundayım. Benim anam bakmak zorunda değil.
Bak o zaman niye başında değilsin ya sen?
Tamam mı? Bana o zaman anan manan deyip durma o zaman.
Niye başında değilsin o çocuğun o zaman he? Şu an o adam o kadar hak veriyorum ki seni başından atmakla en güzel şeyi yapmış.
Onu Allah bilir.
He, en güzel şeyi yapmış.
Onu Allah bilir.
Kolay kolay zaten sizinkiler şey yapmıyormuş. O kadar dereceye getirmişsin sen de.
Ne düşünsen düşünsen düşüncelerin beni ilgilendirmez.
He.
O sana kalmış. E sana ben kendi eski kocamın arasında olan şeyler sana aç burada değilim.
İyi olsa evladın başında kal o zaman. Ben nasıl evlat tuttumsa sen de evladın başında otur o zaman. Orada da evladını görürsün, orada da çalışırsın, orada da paranı kazanırsın.
Sana kalmamış. Benim ne yapacak, ne, ne, nerede gezeceğim sana kalmamış.
Kafana göre on, on, ben kaç tane memleket dedin, gezdim, dolaştım, çalıştım dedin.
Sana kalmamış, sana kalmamış.
He.
Tamam, ben nerede ne yapacağım sana kalmamış.
Doğru söylüyorum, bana kalmadı.
İstediğimi yaparım.
Zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü sen benim için bir hissin.
Ee,
Bu saatten sonra.
Sanki benim umurumdasın.
evlenseler e, siz görüşeceğim deseniz de artık olmaz o iş.
Ben
Ya onlar evlenir, e, kaderlerine razı olur.
evlensin. Ben bu evlenmesin demiyorum ama diyor ya yaşayıp görecek.
Bu iş, yani bir aile olamazsınız.
Ama ben olamam.
Bu kadar yüz göz olunduktan sonra olamazsınız.
Ben olamam, o da ona koca olamayacak.
Bir şeyler kırıldı.